Çocuk tedavisinde hangi yöntemleri kullanırız? Bunlar hakkında biraz bahsetmek istiyorum. Ee, aslında farklı farklı yöntemlerimiz vardır. Bunlar en basit tedaviden en ileri, en komplike veya e, teknolojinin en sık kullanıldığı yöntemlere kadar değişebilir. Genel olarak ilk basamak tedavide, yani daha yeni bir evli bir çift var, yaşları çok ileri değil, yirmili yaşlarda, herhangi bir bilinen hastalıkları yoksa bu kişilerde eğer çocuk problemi, infertilite tanısını koyduysak, çocuk probleminden bahsediyorsak öncelikle bazı yumurtlamayı düzenleyici ilaçlar, gerekirse erkeğe sperm sayısını artırıcı bazı ilaçlar vererek ilk başta bu tedavilerle tedavimize başlarız, bu sürece başlarız. Yaklaşık üç ay, dört ay, beş aylık bir süre geçtikten sonra artık bunlardan sonuç alınamıyor ise bir üst basamak tedaviye geçmek gerekir. Bu üst basamak tedavide ya iğne tedavileri, yani yumurtalıkları biraz daha güçlendirici tedaviler olabilir veya birkaç farklı ilacın bir arada kullanıldığı tedaviler vardır. Bunlardan olabilir. Bundan da birkaç aylık bir süre tedavi yaparız. Bu tedaviden de herhangi bir sonuç alamıyorsak artık biraz daha bizim yardımlı üreme teknikleri dediğimiz biraz daha ileri tedavilere geçeriz. Bunların içinde de en bilineni aşılama tedavisidir. Aşılama tedavisini de bir, iki ya da aslında maksimum üç kez deneyebiliriz. üç kez aşılama tedavisi de yaptık. Hala da sonuç alamıyorsak o zaman artık yavaş yavaş tüp bebek tedavisini düşünmemiz lazım. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken nokta, ben bu tedavili basamaklarını söylerken bunları herkese uygun bir tedavi olarak söylemiyorum. Çünkü bazı kişilerde direkt tüp bebek tedavisi yapmak gerekebilir. Yani aradaki basamak tedavileri yapmanın hiçbir anlamı yoktur. Boşuna zaman kaybı olabilir. Direkt tüp bebek yapmak gerekebilir. Ya da bazı kişilere direkt aşılama, tüp bebek aşılaması değil de ondan önce basit haplarla üç beş ay değil belki biraz daha fazla sürede vererek bunlardan da çok iyi sonuç alırız. Dolayısıyla tedaviyi planlarken bireyselleştirme çok önemlidir. Yani standart bir tedavi var, bunu herkese uygulayacağız, en büyük yanlıştır. Bunu kesinlikle yapmamamız lazım. Herkesin ihtiyacı olan tedaviyi belirleyip ona uygun bir tedavi yapmamız lazım. Ama eğer her şey yolundaysa dediğim gibi basamak basamak giden tedaviler, ilaç tedavilerinden tüp bebeğe kadar giden tedaviler genelde uyguladığımız bir tedavi yöntemidir.